Çocuğumun boyu uzun olsun diyorsanız bu üç şeye mutlaka dikkat etmeniz gerekir. Öncelikle birincisi proteinden zengin beslenmek. Nedir yani? Et, süt, balık, süt ürünleri gibi ürünleri mutlaka çocuğun beslenmesinden eksik etmemek gerek. Neden bunlar derseniz bunların içerisinde bulunan arginin boy uzamasında özellikle çok önemlidir. Boy uzaması için önerilen takviye gıdaların içinde de arginin bulunmaktadır. İkincisi sağlıklı uyku çok çok önemlidir. Çünkü büyüme hormonu aslında derin uykuda salınır. Pik saatine dokuz on arasında ulaşacağından ötürü çocuğun en geç dokuz buçukta derin uykuya geçmiş olması gerekmektedir. Üçüncüsü mutlaka çocuklarımıza sıçrayıcı sporlara yöneltmek gerekir. Haftada en az dört beş gün otuz altmış dakika olacak şekilde voleybol, basketbol, ip atlama, trambolin gibi sporlara yöneltmemiz gerekmektedir. Bir de çocuklarımızın mutlaka rutin tahlilleri ve kontrolleri yapılması gerekmekte olup özellikle D vitamini, kalsiyum, magnezyum gibi değerlerinin de takibi gerekmektedir. İyi günler dilerim.